Bu yolda problemler yaşıyorduk.
Eskiden bayağı bir uğraş verici bir olay vardı. Yollar bozuktu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şile'nin ulaşım ağını güçlendirmeye devam ediyor. İlçenin kırsal mahallelerine de ulaşım artık daha konforlu.
Şile Ağva yolu yenileme çalışmalarımızı etap etap gerçekleştirdik. Bu son etabımızda kırsala hizmet götüren bu bölüm stratejik olarak çok önemli. Sadece Şuayipli, Kurfallı ve Ağva mahallelerimizi birbirine bağlayan yol olmasının haricinde Ağva'yı Şile'ye bağlayan tek sahil yolu ulaşımı.
Bu yol bir süredir çalışma bekliyordu açıkçası. Asfaltın bozukluğu, yol çizgilerinin olmayışı güvenliği ciddi derecede sıkıntıya düşürüyordu. Bu çalışmayla beraber hem vatandaşlarımızın hem Ağva'ya gelen misafirlerimizin güvenliği üst seviyelere çıktı. Yol gerçekten güzel oldu.
Çalışmamız Soğullar mevkiinden başlıyor, Yakuplu Köprüsü'ne kadar devam ediyor.
Çalışmalar kapsamında özellikle viraj ve eğimlerdeki bu işaret ve çizgiler trafiğin daha düzenli akmasını sağlıyor.
Sisli, yağmurlu, karlı havalarda gerçekten yolun nerede olduğunu daha görülür şekle getirdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Karayolları standartlarına uygun olarak yolumuzda zemin iyileştirme çalışmaları gerçekleşmiş, yirmi iki bin yüz yetmiş dokuz ton asfalt serimi ile çalışmamız tamamlanmıştır.
Pırıl pırıl tertemiz kaymak gibi bir yol haline geldi.
Şu an gerçekten hem güvenli oldu hem de gayet temiz oldu. Asfalt çalışması son derece önemliydi.
Şile tarımsal faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı bir ilçe. Bu çalışmayla birlikte çiftçiler tarım alanlarına daha güvenli ulaşabiliyor.
İnsanlar kendi tarlasına, bahçesine, bağına giderken de bu yollar kullanılıyor. Hem turizm açısından hem de gerçekten kullanıcı olarak araçlarımızın durumu için de iyi oldu.